Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Diyorum ki artık vlog çekmenin zamanı geldi. Yani çok uzun zaman oldu ben vlog çekmeyeli. Artık böyle aranıp bir baskı da var, vlog çek vlog çek diye. Dedim ki artık başlayalım. Ben de hafta sonu evdeyken işlerimi bitirdim. Sabah erkenden kalktım. Dedim ki vlogu çekelim, hafta sonumuzu böyle özetleyelim bir vlogla diye düşündüm. Hem vlog çekmeyi de özledim. Tabii ki bayağıdır konuşmuyoruz etmiyoruz. Aslında son videomda konuştuk ama yetmiyor. Bana yetmiyor yani. Ben çok konuşmak istiyorum biraz daha. Böyle hafta sonu evdeyken neler yapıyorum onlardan birazcık bahsederiz. Bir şeyler göstereceğim, bir şeyler aldım, onlara bakarız. Ya kısacası benim hafta sonumu izleyeceğiz. Yani ben şu an aslında tam ne yapacağımı bilmiyorum ama çıkar herhalde bir şeyler. Çünkü 3 haftadır çok yoğunum. Gerçekten çok yoğunum. Hani hafta sonları evde hiç olmadım. Ailemi göremediğim <laughs> zamanlar oldu. Onları ekstra özledim mesela. O yüzden dedim ki böyle 2 hafta sonunu evde geçireyim. Yani bu hafta sonu kesin evdeyim. Hani tek tek böyle dışarı çıkma işlerim var. Ama öbür hafta için böyle hani yine evimde olurum ama çıkabilirim. Onun garantisini vermiyorum ama bu hafta sonu gerçekten dinlenmek istiyorum. Yani kendime ait bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden dedim ki bu süre zarfında bence en iyisi vlog olur. Çünkü hafta sonu sadece müsaitim video çekmek için. Böyle başlayalım dedim. Yani böyle başladık artık. Bakalım neler yapacağız. Ben kek yapmayı planlıyorum. Islak kek. Yani hafta başından beri aslında aklımda bunu yapmak. Fırsatım olduğu için diyorum ki hemen bence ona girişelim. Öyle başlayalım. Bu arada bu tarifi link olarak kesinlikle ekleyeceğim. Ben YouTube'dan bulmuştum. Ben normalde ıslak keki yapamıyordum. Diğer keklerim çok güzel olurken ıslak kekim hiç güzel olmuyordu. Bu tariften sonra artık başkalarının ıslak kekini beğenmemeye başladım. O yüzden ben tarifini aşağıya ekleyeyim. Şey yaparsınız, oradan bakarsınız. Bu tarifi gerçekten deneyin. Çok güzel oluyor yani. Hem çok pratik oluyor yani. Ben toplam yarım saat demeyeyim, hadi diyelim tahmini 40 dakikada bitiriyorum ben. 3 oldu bu. Ben normalde artık tarifi ezberlediğim için kendi kafama göre hesaplamasını yapabiliyorum. O yüzden gerçekten çok güzel bir kek oluyor. Tavsiye ederim. Ben zaten bir tarifi öğrenene kadar hep böyle ölçülü yapıyorum ama daha sonra öğrendikten sonra kendim artık alıştığım için, bir de kendi tat alışkanlığımızı da bildiğim için, aileyi de bildiğim için kendi kafama göre yapıyorum ve daha rahat oluyor yani, illa ölçülü yapmıyorum. Bu arada ben normalde kek yaparken normal süt koymuyorum asla. Soda koyuyorum. Kek efsane kabarık ve güzel oluyor. Benim ondan sonra zaten güzel olmaya başladı keklerim. Ama sadece bunda süt koyuyorum. Aklınızda bulsun. Normalde kek yaparken bir soda, tam bir soda çok çok iyi oluyor. Gayet güzel oluyor. Bir kabarıyor böyle kocaman. Ay gerçekten insan özünü hiç değiştiremiyor. Saçı açıkken bir şey yapınca bana bir fenalık geliyor. Hemen toplayasım geliyor valla. Silelim Bu arada artık bundan sonra daha çok vlog gelebilir. Çünkü çalıştığım için sadece hafta sonu müsait olabiliyorum. Ve ya tabii ki yine kombin çekeriz. Alışveriş falan da yapacağım zaten. O yüzden yani vloglarda ne görmek istersiniz? Onu bir sorayım önce. Sonra zaten yolumuzu buluruz yani. Yaparız bir şeyler illaki. Her zaman yaptığım şey bir de tutmazmış. Ay rezillik resmen. Koymam ki. Vallahi koymam yani. Şimdi bu güzel kekimizi biraz şöyle vurmalıyız. Üstünde birazcık o topak topak şeyler çıkmalı. Şimdi bunu fırına atıyoruz. Sonra sosumuzu hazırlıyoruz. En sevdiğim olay, ikisini de sıcak koyabiliyorsunuz. Yani ay sıcak mı koyacağım, soğutacağım mı derdi yok. Direkt olarak koyabiliyorsunuz. Muazzam bir olay. Bugün kendimi tatlılarla ödüllendirmek istiyorum. Böyle bunun yanında kahve içebilirim, çay içebilirim. Biraz bende keyifçilik var yani şöyle işte tatlı yapayım, kendime kahve yapayım, ne bileyim saç bakımı yapayım bugün, yüz bakımı. Hani böyle kendime ne bileyim motive mi ediyorum anlamıyorum ama hoşuma gidiyor yani. Mesela sabah erkenden kalkmak, işte sabah erken kahvaltı yapmak ya da sabahın erken saatinde yürüyüşe gitmek falan. Hani böyle şey güzellikleri de kaçırmak istememe var bende birazcık. O yüzden böyle hani hem kendime yapıp hem başkaları böyle keyiflensin, hem kendim keyiflenmek, bu benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu hafta sonu birazcık kendimi şımartacağım. Gerçekten şımartacağım. Kekin böyle ilk sıcağı çıkacak 2-3 dakika sonra. Sonra böyle ikisi de sıcakken dökebilirsiniz. Böyle bolca yaptım ki dediğim gibi şey olsun. Her yerine böyle eşit dağılsın, eksik kalmasın. Çünkü ıslaklık seviyoruz, daha güzel oluyor. Böyle her yere boca ediyorum iyice. Böyle kekimiz bitti. Ben normalde bunun üstünü süslüyorum ama şimdi biz bize yiyeceğimiz için süslemiyorum. Böyle pasta süsleri var ya, onlardan koyabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Zaten böyle fazla olması daha iyi. İyice çekiyor kek. Çok güzel oluyor. İnanır mısınız, sizden sonra bir saat daha mutfakta oyalandım. Ya bitmiyor. Bir girdim mi çıkamıyorsunuz ama ben size şu an çok güzel bir şey göstereceğim gerçekten. Hiçbir reklam ürünü falan değil. Gerçekten çok beğendiğim için aldım. Instagram'da böyle karşıma işte kartlık, cüzdanlık, böyle şeffaf cüzdanlar satan bir sayfa çıktı karşıma. Ondan sonra böyle çok hoşuma gitti.
Ben de arkadaşıma sipariş verdim. 2 tane. Ben onunkini yaptım. O sıra bendeydi. Ama benimkini hiç daha açmadım. Gördüm. Ah, yırttım. Neyse bu çok önemli değil Allah'tan. Şey var da. Ben onunkini açmadım. Hani kendiminkini böyle hem size göstereyim eğer beğenirseniz almak istersiniz diye. Hem de yapılışını görün, belki size kullanışlı gelir, ihtiyacınız varsa alırsınız diye göstermek istedim. Sayfa bu şu arada. Instagram adresi burada ama ben aşağı detaylı yazarım. Beğendiğim için koyacağım gerçekten. Hani belki Instagram sayfalarına bakabilirsiniz. Fiyatı da uygun da öyle. İlk 35 liraydı. İkincisi indirimdeydi. Belki şu an olmayabilir. Zaten ben alalı tam bir hafta oldu. Ah, çıktı zaten. Neyse böyle bir adet. Ben kendime turuncu rengini aldım. Arkadaşım da böyle hafif daha kahve tonu aldı. O da böyle şeffaf aldı ama şeffaf olmayanları da var sanırım. Şimdi böyle bir şey çıkıyor bunun içinden. Ben bunu birazcık düzgün açayım da. İçinde nasıl durduğunu en azından. Normalde bu ürünümüz burada böyle güzel bir şekilde duruyor aslında. Yani böyle duruyordu ama ben hem yırttım hem de içinden düştü. Bu içinde zaten hem kullanım talimatı yazıyor hem de şurada nasıl yapacağınız da yazıyor. Ama ekstra olarak Instagram'da da zaten nasıl yapılacağıyla alakalı bir video var. Şimdi ben ekstra kendim yaptığımda göstereyim. Belki oradan anlamayabilirsiniz veya size de zor gelebilir. Benden de görürsünüz. Hem içine böyle paraları falan da koyarız. Nasıl durduğuna bir bakarsınız. Ama gerçekten güzel bir ürün yani. Burada talimatlar yazıyor zaten. Hem onun üzerinden gidelim. Ben zaten bildiğim için ekstra. Birinci aşamada zaten şu uçları şu şekilde geliyor. Önce bunu katlayın diyor bu kısmı. Birazcık orada zaten Instagram'da da doğru yanlış vardı. Şöyle iyice bunu bastırmanız gerekiyor ki otursun yerine. Daha sonrasında bu alt kısmını yukarı doğru çıkarıyoruz şöyle. Tam böyle buraya denk gelebilecek şekilde yaparsınız eğer alırsanız. Bu altını da böyle bastırıyorum. Daha sonrasında bunu bir ters çeviriyorum. Bunu ters çevirdikten sonra şurada ucu var zaten. Bunu direkt kapattığınızda kapanıyor. Evet. Aa, kapanmadı. Heh. Bunu kapatıyorum. İyice bastırıyorum. Zaten geriye kalan tek şey şu kısmı. Bunu da kapattığınızda şöyle bir şu şekilde bir cüzdan oluyor. Fakat içini göstereyim. İçi bir şöyle buradan görebilirsiniz. Yani buradan alabilirsiniz. Bu açılış şekli var bir de ekstra. Ya da ekstra buraya koyduktan sonra buradan da bir şeyler koyabilirsiniz. Ya da bunu kapatırsınız. Kapatalım burayı da. Kapatamadık. Ya da bunu kapattıktan sonra şu diğer kısmından açıp paralarınızı buradan da çıkarabilirsiniz. Şimdi içine bir şeyler koyayım, öyle göstereyim. Ürün ama şöyle güzel bir şey.
Cüzdan gayet güzel duruyor. Ben bu rengi sevdiğim için böyle renk aldım. Yoksa renk skalası gayet var. Ve zaten kullanım talimatında da yazıyor. Hani ilk başlarda şey olabilir birazcık, hani pot durabilir şey. Ama zamanla gerçekten oturuyor. Arkadaşımdan denedik, oturuyor. Ben şimdi içine böyle <laughs> kıvır zıvır bir şeyler koyayım. Bir de öyle göstereyim. Şunların hepsini çıkarayım. Şöyle. Şöyle kartları. Şuradan koyuyorum. Şu açma kısmından. Şöyle birkaç tane koyayım. Yapışmış zaten. Bunu koyduktan sonra mesela şu kısma koydum. Daha sonra şu ön kısmı da var. Buraya da koyabilirsiniz. Kapatıyorum. Gerçekten güzel duruyor yani buradan bakınca da. Ya da işte dediğim gibi ters tarafını çevirip buradan kartınızı alabilirsiniz. Veya içine işte bozuk para koyduğunda da alabilirsiniz. 8 adet kart, kimlik, kıvır zıvır giriyor. Ekstra bunun yanında da para ve hani bozuk para da, kağıt para da girebiliyor. Gerçekten güzel bir ürün ya. Benim zaten ekstra kartım var ama böyle hani küçük çanta alınca veya böyle çok kullanışlı derseniz alabilirsiniz. Ben gayet memnunum ve şeyini de sevdim, hani gelişini sevdim. Bir günde zaten hem geliyor hem de paketlemesi çok özenliydi. Bir de böyle talimatları yazan bir şey de olması gayet güzel. Bence bakın ya, ben sevdim yani. Hakikaten hakkını veriyorlar. O yüzden göstermek istedim. Bu kartlar çok gereksiz. Şimdi bunları geri yerine koyacağım. Şimdi bu fırçalarımı koyduğum şey vardı. Bir yandan onları yerine dizeceğim. Düzenleyeceğim yani. Fırçalarımı zaten yeni yıkamıştım. Tertemiz Allah'tan. Onları falan düzelteyim. Daha sonra şurada takılarım var. Onları yapacağım. <laughs> O kısımda zaten ekstra gösteririm. Çok fırçam var ya. İnanılmaz bir ara şey takıntım verdi. Motoru da şimdi sürmek zorunda mısın? Değilsin bence. Beni buluyor biliyor musun? Gittin mi? Gitti. Her gördüğüm fırçayı falan alıyordum. Yani aslında hala var gibi de ben birazcık o kısmımı şey yapmaya çalışıyorum. Törpülemeye çalışıyorum. Ya ben makyaj yaparken genellikle fırça kullanmayı daha çok seviyorum. Başkasına yaparken de fırça kullanmayı daha çok seviyorum. Ne bileyim ya, elimi süremiyorum ben başkasının yüzüne. Benim gibi olan mutlaka vardır yani. Böyle bir şey oluyorum. Bak söylerken bile tüylerim diken diken oldu. Bilmiyorum, çok hoşuma gitmiyor yani anlayacağınız öyle birinin suratına ellemek ya da makyaj yapabilmek. O yüzden fırçayı her zaman daha çok kullanıyorum. Topladım bile, bitti.
Bunu da koydum. Ne koyacağım başka? Hiçbir şey kalmadı. Neyse, bunu böyle düzenledim. Bitti bu. Yani şöyle göstereyim. Bayağı bitti. Şu alt kısmı var. Alt tabakası. Şimdi onu da koyacağım çekmecesine. Onu da düzenlemiştim zaten. Oraya sadece tokalarımı falan koyuyorum. Gösteririm şimdi. Bunları kaldıralım. Sizi de alalım. Hep birlikte kalkalım. Şöyle. Heh. Alt kısma şöyle tokalarımı koyuyorum dediğim gibi. Daha toplu oluyor çünkü toka da birazcık dağınık gösteren bir olgu olduğu için orayı topluyorum. Bura gayet güzel oldu şu kısım. Şimdi takılara geçelim. Oh be, çıkardım. Tata. Normalde duvar şöyle düz bir duvardı. Ben buraya bir çivi çaktım. Bir de şu raptiye mi? Neydi bu? Bunun adını unuttum. Şimdi önce kullanmadığım çok takı var. Şimdi onları önce bir kullandıklarımı ayıracağım. Şunları kullanıyorum. Bunu artık atabilirim. Bunun rengi kaçtı. B harfli bir kolyeydi. Biz hatta bunu pazardan da almıştık. Sonra ben ona... Ya bunu da atacağım aslında ya. Çok güzel. Bu da hani böyle şu kolyemi zaten hep takıyorum da bunu böyle hep idareten yanına takıyordum. Bu çöp. Bu da çöp. Bu kalıyor canım kolyem. Bu zaten bizim Eda'yla yaptırdığımızdı. Aa evet, bakın arkadaşlarınıza böyle bir şey yaptırmak isterseniz biz Eda'yla yaptırmıştık. O da aynısından yaptı. Ay sallanmasan artık. Siteyi ben aşağı yüklerim ya. Gerçekten güzel bir site. Bu da yılların kolyesi. Karardı ama böyle bir şey bulana kadar hala tutmaya devam ediyorum. Uzun böyle. Ay bu da çok güzel de. Bu rengi de hiç kullan... Ya da takayım ya. Hal halım böyle. Çok güzel. Yıldız bir hal hal. Galiba en son iki sene önce takmıştım. İşte takayım şöyle ama ne olacak? Bir sürü şeyim var zaten. Şu sarı da kopmadı ki çıkarabileyim. Böyle çok güzel duruyor. Bir de ayağımı göstermedim de demem artık. Bitti. Böyle güzel bir... Güzel değil de aslında düzenli oluyor sadece. Şöyle kalanları da böyle aşağıya diziyorum ki yeni bir şey aldığım zaman hemen üstte şey yapıyorum. Takviye yapıyorum. Şimdi bunu yerine asalım. Bakınız şöyle göstereyim. Burası zaten düzenli dediğim gibi şu altında tokalarım var. Burasını düzelttim. Ekstra burayı bayağı boşalttım. Çok doluydu bir öncekinde. O yüzden mutluyum. Sadece şu çöplerimi atacağım. Ve bugün daha işim yok. Gerçekten işim yok.
Ayaklarım böyle yorulmuş hissediyorum. Belki bugün bitiririm hemen. Yarın devam ederim. Sadece dediğim gibi çöplerimi toplayacağım. O kadar, ay bayağı boşaldı ya. Birazcık kolye almam lazım. Küpe almam lazım. Birazcık dediğim böyle 2-3 tane falan herhalde. Neyse bilmiyorum. Şimdi annem sabah palamut almıştı. Sonra teyzeme sormuş. Daha önce fırında farklı bir şekilde yapmış. Normalde kızartıyorduk biz. Şimdi ben onu farklı bir yapılışını göstereyim annem yaparken. Eğer ben tadımını <laughs> yaparsam, beğenirsem onu kesin yapın. Hem kızartmayla uğraşmazsınız. Onun kokusu falan filan. Hani tabii sevenler için o ekstra bir şey. Ama böyle lezzeti farklı olursa fırında yani sürekli yapılabilir palamut. Gösteriyorum şimdi. Soğanları çok hafif öldürdüm dedi.
Şu soğanları çok hafif öldürdüm.
Evet.
Üzerine domates rendesi, sarımsak koyup
Evet. Başka ne yaptın?
sonra defne yaprağı.
Attın. Evet.
Defne yaprağı attım. Biber salçası çok az. Biraz da limon sıktım.
Evet.
Bir fincan kadar üstüne su koydum.
Yani şöyle zaten suyundan belli.
Hafif hafif sulu, aşırı sulu değil. Onu şimdi bunun üzerine dökeceğim.
Ha, palamutun üzerine mi dökeceksin?
Aynen. Tuz.
Tamam. Ha, üzerine tuz serpiyorsun.
Tuzunu ben evet üzerine attım. İçine de atabilirsiniz.
Tamam.
Ben daha iyi yesin.
Sosun içine mi?
Sosun içine de atabilirler. Ben üstüne attım.
Evet. Sonra bunun üstüne döküyorsun.
Evet, aynen. Soğanlar çok ölmeyecek. Sadece bir çevrilecek yani.
İyi. Sonra böyle fırına atıyorsun.
Aynen. Bunu iyi ısınmış fırında.
Ekstra yağ koymadık. Şunun içinde sadece yağ var.
Sadece bunun içine yağ koyduk. Aynen. Çok hafif oluyor.
Göz kararı. Hafif oluyor.
Çok hafif. Aynen.
Annem denemişti daha önce, biz denememiştik. Bakalım eğer hani gerçekten böyle güzel soslu bir palamut olursa.
Sosludan ziyade hafif oluyor. Hani evde kızartma yapmak istemeyenler için, kokudan dolayı rahatsız olanlar için, yağlı her zaman daha ağır olduğu için daha çok tercih edilebilir bence.
Ha. Evet. Böyle daha iyi diyorsun. Ama sen olmazsa olmaz defne yaprağı dedin galiba.
Evet, olmazsa olmazı defne yaprağı bunun.
<laughs> Tamam.
Lütfen. Yani ağacınız varsa dalın.
<laughs> Biz de ağaçtan aldık.
<laughs> Bizi kurutun onları.
Tamam, o zaman toplayalım bari, kurutalım anne.
Evet.
İyi tamam. Son görüşünü göstereyim şöyle.
Son görünüşü böyle. Aynen.
Son görünüşü şu şekilde.
Böyle üzerine güzelce kızarır. Hani kızartma seviyesi siz isterseniz. Bazıları çok kızarmış, bazıları az kızarmış seviyor. İşte alt üst edebilirsiniz.
Evet.
Onlar sizin tercihiniz. Ve görüntüsü böyle.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Nurcan Şef. <laughs> Bu kız artık günü bitirir. Bu kız artık filmini açar. Yeşil çayını içer. Bu kız artık birazcık dinlenmek ister. Saate bakayım ya bu arada. Saat 9'a tam 20 var. 10 gibi uyurum herhalde. Ya da 10.30 bilmiyorum. Biraz kukuman kuşu olduğum için yani herhalde de o yok.
O başka bir şeydi. Tavuk olduğum için bu doğru bir tabir. Erken yatıp erken kalkıyorum. Hoşuma da gidiyor ama zaten bu süreç. Hani yeter artık, hani gün bitiyor bir şekilde. Zaten sabahın köründe kalkarız. Yarın tekrardan devam ederiz. Uyanıldı, kahvaltılar yapıldı. Birazcık evi toparladım tekrardan yine. Çok azıcık işim var. Kıyafetlerimi hazırlayacağım. Bugün malum nişanımız var. Yani kuzenimin nişanı var. Ona hazırlık yapacağım. Belki o sırada zaten birlikte hazırlanırız hep beraber. Saçlarımı tarayayım iyice. Çünkü birbirine giriyor gerçekten. Bu arada dün geç saatte böyle balığın tadına baktık. Efsane olmuş. Bana kalsa hiç kızartmaya bile gerek yok. Böyle efsane olmuş. Böyle şey olmuş, hani hamsi buğulama gibi olmuş aslında. Ben aşırı bayıldım. Herhalde biz bundan sonra hep bu tarz yaparız. Kızartmaya hiç girmeyiz. Ama onun kokusuyla kim uğraşacak ya? Gerçekten at fırına. Çok mantıklı ve çok çok güzeldi. Bunu burada bir dipnot olarak söyleyeyim. Yapmak isterseniz kesinlikle deneyin. Kendime de yeni bir tripod almam gerekiyor. Çünkü benimki kırıldığı için şu an mesela elimle çekiyorum. Yani genel olarak da elimle çekiyordum ama neyse, yenisini almak farz oldu. Zaten o dandikti birazcık. Daha sağlamını alırım, hem daha kolay olur. Şimdi birazcık ütü yapacağım. Ondan sonra kıyafet seçeriz bana. Sonra ben bir kahve içerim artık. 2 gündür içmiyorum çünkü. Şimdi kıyafet seçeceğim ama ne seçeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle bir tulumum var. O bir kalsın. Çok uzundu galiba. Belli oluyor mu acaba? Yani şöyle arkadaşımın da bu. Ondan almıştım daha önce. Ama bunu giysem mi giymesem mi bilemedim. Bir gel. Şimdi anne tulum var. Siyah topuklum altına.
Hayır. Ha.
Bunu giyersen. Ya şu pantolon var.
Ha, üstüne giyeceğim.
Ama bu belime olur mu? Ondan emin değilim ya.
Bolardı mı diyorsun? O da güzel aslında.
Oo, bu çok bol ama.
Çok mu bol?
Baksana.
Onu hiç giymedin değil mi? O bana oluyordu çünkü oradan hatırlıyorum.
Hiç giymedim. Bir ara yani kiloluydum ya.
O zaman oluyordu. Şu ne?
Yani o Selvi'nin elbisesi ama giymeyeceğim onu ya.
Bu
Tulumumu giyeyim. En mantıklısı o galiba. Altına topuklu saçımı da maşa yaparım.
Tamam öyle.
Bir tulumum vardı. Şöyle arkada bir detayı var. Şöyle askılı bir tulum ya. Hani normal. Günlük giyiyorum genelde. Altına ama topukluyla şey yapılabilir. Hani şıklaştırabilir. Bir de saçıma maşa falan yapacağım. O yüzden İyi olur. Yavaş yavaş havalar da soğuyunca artık bu yazlıkları kaldırıp kışlıklara geçebiliriz. Tripodun olmaması ne kadar kötüymüş şu an fark ettim. Hani dışarıda belki bir şekilde idame ettirebiliyorsun ama evdeyken böyle sürekli bir yere sabit tutabilmek çok zor oluyor. Neyse onu da hallederiz. Babacığım bir ara bana arabanı ver.
Tamam kızım. Ne zaman istersen ne araban emrindedir senin.
<laughs> Tamam, video çekince böyle.
Ayıp ediyorsun.
<laughs> Bunu kanıt olarak tutacağım.
Tamam. Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz.
İyi de kafamı güzel almadın ki kızım.
Ha tamam, pardon.
Tekrar
Koyacak mı videoya bunu?
Bilmem.
dekorasyonu gel koyacakmış.
Yok ya.
Hayır ya, tamam git.
Yok ya, ne koyacak, koymasın.
Niye koymayayım?
Niye?
Arabanı vereceğini söylüyorsun ondan değil mi?
Çekiyor.
Güle güle.
Merdivenlere dikkat et.
Parlıyorsun. <laughs> Hadi görüşürüz.
Öpüyorum seni, hadi yavrum.
Seviyor beni. En sevdiğin çocuğunu da söyle.
En sevdiğim kızım benim.
<laughs> Başka kızın yok.
Öpüyorum bunu.
Hadi görüşürüz. Canım ailem böyle. Video açılınca her şeye izin var. Bunu kanıt olarak sunacağım herkese. Sesin yok. Ay yok.
Bir dakika, duymuyor musun?
Ha geliyor, tamam. Ha tamam.
Konuşmadım çünkü Ece'yi arıyorum şu an.
Arkadaşlar görün, hazırlanırken kankalık dayanışması görün. Görün. Ay şu an kendinizi görüyorsunuz. Ece!
Kayıt altındayım zaten.
Evet. Size diyorum sabahtan beri kayıttasınız. Benim halim.
Ay, ayıp oldu. Bir şey söyleyeceğim.
Benim halim. Ha.
Konuştuklarımızı sessize aldım.
Yo.
Al.
Bizim gizlimiz saklımız yok ki. Yeterli mi? O kadar. Baksana saçım gerçekten şey yani. Daha açmadım. Yarım saattir konuşuyoruz. Kapatalım mı artık? Öpüyorum.
Ben de öpüyorum hepinizi. Dikkat edin kendinize. Bay bay.
<laughs> Hadi bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Kapatın siz. Saçlarım hazır. Düğün maşam hazır. Şu an dağıtmayacağım. En son çıkarken bayağı bir dağıtacağım. O biraz daha doğal bir hale gelecek. Sonra makyaj falan yaparız. Hazırlanırız. Çıkarız. Şimdi çok ama çok hızlı bir makyaj yapacağım. Genel olarak her yerde bu makyajı yapıyorum. Fondöten sürmüyorum cildime. Çok sevmiyorum çünkü. Hani çok ağır makyajlar yapmak istemiyorum. Kapatıcı benim zaten kurtarıyor. Fit Me'nin bu 25 numarası daha tenime yakın olan bir kapatıcı kullanıyorum. Şöyle kapatmak istediğim tüm bölgeleri çok hızlı bir şekilde sürüyorum. Cildimi zaten nemlendirmiştim. Dudaklarımı da nemlendirdim. Çok hızlı ve pratik bir makyaj oluyor benim için. 5 dakika bile sürmez zaten. Çıkıyor muyum ben?
Maalesef.
<laughs> Tam başlamıştım. Dur şuraları da bitireyim hemen. Böyle hemen yüzümü pudralıyorum. Stay Matte. Bu da çok kullandığım bir pudra. Şöyle hızlıca geçiyorum şu bölgelerimden. Bronze Please yazıyor. Bunu hangi fırçayla sürsek? Şununla sürelim. Çok sürmeyeyim ama. Şöyle sadece hattı belirginleştireyim. Şöyle aynamla. Şöyle. Beaulis'un bu Bake It allığı var. Bu da çok tatlı bir allık. Şöyle hafif geçelim. Gözümüzün üstüne de şöyle hafif. Bence iyi şu an. Mary-Lou'nun şu highlighter'ını şöyle geçiyorum. Şöyle hafif hafif parlasın azıcık. Kaş altı. Hafif dudak üstüne de geçtim. Ay şu kapıyı kapasana abi. Böyle Golden Rose'un kahve göz farını şöyle hafif hafif geçiyorum. Daha da zaten sürmeyeceğim. Ama ikisi de umarım eşittir. Aynen. Şöyle sadece göz çevremi birazcık gölgelendirdim. Maybelline'le kaşlarımı sabitliyorum. Tamam. L'Oreal Paris'in Curl maskarasını kullanacağım. Hafif dokunduracağım. Hemen bu Golden Rose 502'yi sürüyorum. Hemen böyle pratik bir makyaj yaptım. Normalde gözümü böyle far eyeliner yapıyordum. Ama onu şimdi hiç yapamayacağım. Burayı zaten birazdan sileceğim. Biraz daha kurumasını bekliyorum bulaşmaması için. Ben de şimdi çıkıp hemen başkalarının makyajını yapıyorum. Sonra geliyorum, hazırlanıyorum ve çıkıyoruz. Şimdi hazırım ama bir üstümü değiştirdim. <laughs> Şöyle şuradan göstereceğim. Belki ayna bulursam tekrar gösteririm. Biraz sade kaldı diğer tulum. Hani öyle hayal etmemiştim. O yüzden biraz daha abiye tarzı bir tulum giymeyi tercih ettim. Ayna bulursam göstereceğim. Bugün fotoğraf çekimleri full bana ait. Acil çıkmam lazım. Bu arada saçlarımı da taradım. Açtım böyle. Hani birazcık düştü. O zaten zamanla daha da düşecek. Gelin maşasından çıktım. Şu an gayet iyi ama. Beni duyuyorsunuzdur umarım. Şimdi geldik. <laughs> Çok bir şey çekemedim telaşımızdan. Ama nişanımızı yaptık, geldik. Bu videoda böyle bir şey oldu. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Editlemeye başlayacağım. Sonra hemen bunu atmam gerekiyor. Derken böyle bir şey çıktı ortaya. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.